Evet.
Arkadaşlar açılışı yapalım.
Hadi bakalım.
Tamam mı? Değerli arkadaşlarım, 2022 yılı yıl sonu değerlendirme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için yönetim kurulu adına. Derneğimizin düzenlemiş olduğu yıl sonu değerlendirme toplantımızda derneğimizin özellikle 2023 yılında rol alacağı konularda karşılıklı istişare yapacağız inşallah. Öncelikle pandemi sebebiyle çok uzun bir zamandır birlikte olamadık. Böyle geniş katılım sağladığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ben. Biliyorsunuz bizim derneğimizin en önemli yapı taşlarından biri gönüllülüğe esas bir dernek olmamız. Ayrıca bu gönüllülüğe esasta sizlerin gönüllü olarak bu derneğe verdiği bütün faydalarla ilgili hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten buraya böyle geniş katılımla gelmenizden bunu da anlıyoruz. Şimdi bizim biliyorsunuz çatı kuruluşumuz Türkiye Türkiye Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu. İsmi daha yeni değiştiği için ben bile alışamadım. Bu konfederasyona bağlı bir derneğiz. Bizim ismimiz de Genç geçiyor. Bizim 2023 yılında kısmetse Mayıs ya da Haziran ayında genel kurulumuz olacak. Bu olağan genel kurulumuzda özellikle üstünde duracağımız en önemli konularından biri tüzük olacak. Bir, bizim biliyorsunuz derneğimizin ismi İş Adamları Derneği. Burada artık kadınlarla erkekler arasındaki ayrımcılığı ortadan kaldırmak için ilk düşüncemiz bunun İş Adamları değil, İş İnsanları Derneği olarak ismini değiştirmek. Diğer bir konu da bizim TÜGİD'de, ana çatımızda katıldığımız tüm toplantılarda çatının her şehirde kendi kendine bir misyon üstlendiği ve bu misyonu üstlenirken de arkadaşların özellikle yaşla ilgili daha esnek yapılarda olduğunu gördük. Bu yüzden bizim tüzüğümüzle ilgili yönetim olarak Mayıs ayında yaşla ilgili bir düşüncemiz olacak. Bunu sizlerle paylaşacağız. Sizin de buna katkı vermesini istiyoruz özellikle. Bununla ilgili görüşlerimizi toplantımızda, yemekli toplantımızda zaten beraber konuşacağız.
Ayrıca derneğimizin hedefleriyle ilgili ben de birkaç söz söylemek istiyorum. 59 üyesi olan bir derneğimiz. Yalnız şu anda sadece 35 kadar arkadaşımız üye olmayı bekliyorlar. Yönetim kurulunda kısa bir elekten geçirdikten sonra bu arkadaşlarımızın tamamını üye yapacağız. Böylece sayımız 100'ün üzerine çıkacak. Tabii hedefimiz her arkadaşımızın kendi arkadaşlarını davet ederek derneğimizi daha da büyütmek. Bunu yaparken de nitelikli bir şekilde büyümek. Bizim en önemli hedefimiz ticari birliktelik. Bu nasıl oluyor? İşte biz burada kendi aramızda yapacağımız toplantılarla, yapacağımız bir takım organizasyonlarla kaynaşmayı sağlarsak zaten bunun kendi kendine geleceği inancındayız. Birçok arkadaşımız burada birbirlerini tanımanın yanında yeni tanışan arkadaşlar da var. Muhtemelen birbiriyle ticari ilişki içerisine girmiş arkadaşlarımız da var burada. Ortaklık yapan arkadaşlarımız da var, onları da biliyorum. Bu derneğin birinci amacının ben ticari birliktelik olduğunu düşünüyorum. Yönetimdeki arkadaşlarım da aynı fikirdeyiz. Sizlerin de aynı fikirde olduğunu biliyorum. Tabii ki bunun sonunda gerçekleşecek bazı şeyler olacak. Şunun gibi, yani bu ticari birliktelik ve kalabalık bir birliktelik sonunda siyasi olarak da bir güç, sosyal olarak da bir güç olacaktır. Çünkü dernekler sivil toplum kuruluşları, yani bir şehrin yol almasındaki en önemli materyallerden biri. Bizim derneğimizdeki de amaçlarımızdan biri de bu. Yani beraber yol alabilmek, beraber bir şeyleri başarabilmek, özellikle kendimizin dışında ayrıca şehre de katkı sağlayabilmek. Mesela bir örnek vermek istiyorum bununla ilgili. Benden de daha eski, hatta burada gördüğüm üye arkadaşlarımdan hepsinden de eski bir üye arkadaşımız var. Volkan Narlar arkadaşımız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanlığı'na seçildi. Bu yani küçümsenecek bir başarı değil. Çünkü ana muhalefet partisinin il başkanı oluyorsunuz. Burada kendisini ve yönetimdeki arkadaşlarımızı Murat Emre Kervancılar ve Volkan Yüksel'i de tebrik ediyorum. İnşallah görevlerinde başarılar diliyorum. Açılış konuşmasını çok uzatmak istemiyorum çünkü sizlere ben söz vermek istiyorum yemeğimizde. Bu yüzden hepinize değerli katılımları için çok teşekkür ediyorum ve ben Volkan Narlar Başkanıma bir söz vermek istiyorum. Kendisini bir ifade etsin. Tekrar tebrik ediyorum.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Bahadır Başkan'ın da dediği gibi benim tahminim 97 yılından beri ben de derneğin bir üyesiyim. Geçmiş dönemde dayım da derneğin başkanlığını yapmıştı, teyzemin oğlu Engin Çebi de. Burada sizlerden bir arada olmak benim için büyük bir onur. Çünkü hepiniz Tekirdağ'ın değerli iş insanlarısınız. Neredeyse hepimiz çocukluk arkadaşı sayılabiliriz. Bir Çağatay abim var büyüğüm olarak, abim olarak burada. Yani sizlerle bir arada olmak güzel. Yeni bir görevimiz var ve bu ilk bir toplantıya katılışım. Mazbatamı bugün aldım. Bu da benim için önemli bir gün olacak. Hayatım boyunca unutmayacağım bir gün. Çünkü ilk bir arada oluşum partililer haricinde. Ben derneğiniz için elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Ben ve örgüt arkadaşlarım adına konuşuyorum tabii burada. Yönetiminizde de yönetici olan arkadaşlarım var. Birlikte güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Geliyor gelmekte olan diyorum. Siyaset yapmadan da duramıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Yok, sen duracağın yeri bilirsin.